Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Alya ve Cihan arasındaki uyum çok ama çok iyi diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Uzak Şehir dizisi son bölümde şok olduğumuz gelişmeler izledik. Alya, Cihan ve Deniz arasındaki bağı görünce onları ayıramadı. Alya'nın Cihan'a olan bakışları çok derinden ama Alya daha şimdilik aşık olmadı. Fakat Cihan içten içe Alya'ya aşık oldu. Kısa süre içerisinde Alya da Cihan'a aşık olacak. Yani büyük aşkın başlamasına artık çok kısa bir süre kalmış oldu. Fakat Cihan için gergin günler başlamak üzere. Çünkü dizimize sürpriz bir isim dahil olacak. Doktor Uğur dizimize dahil olacak. Uğur da Kanada'dan gelmiş olacak ve Uğur'un ilgisi Alya'nın üzerinde olacak. Bu durum Cihan'ı fazlasıyla gerecek. Yani Cihan ve Uğur savaşı başlayacak. Alya ise bu durumu kendi lehine kullanacak. Bazen Cihan'ı kıskandıracak, bazen de istediği şekilde hareket edecek. Uğur ve Cihan kavgası dizimize damga vuracak. Cihan, Alya'nın Uğur'la görüşmesini istemeyecek. Bu kıskançlık sahneleri Alya ve Cihan arasında itirafın gelmesine neden olacak. Uzak Şehir dizisinde heyecan tavan yapacak diyebiliriz. Uzak Şehir analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.